Arkadaşlar şimdi kök içinde a artı eksi iki kök b biçimde köklü ifadelere bakalım. E, kuralda şurada mutlaka her zaman iki olacağız. Olacak. iki yoksa ikileyeceğiz. Çarpımları yirmi, toplamları dokuz olan iki sayı bulacaksınız. Çarpımları yirmi. Kim onlar? beş ile dört. Büyüğü başa yaz, küçüğü de yanına yaz. Sonra bunları karekök içine al. Arada eksi varsa eksi, eğer artı varsa artı yazacağız. Hepsi bu kadar. Kök beş artı eksi iki olur bunun cevabı. Artı ise artı, eksi ise eksi. Peki bu nereden geliyor? Aslında bu ifade kök beş artı ya da eksi ikinin parantez karesidir. İçeride onu buldurmaya çalışıyor. Bu da dışarı mutlak değer olarak çıktığı için, şöyle çıktığı için büyüğü o yüzden başa yazacaksınız. Çünkü bunun bu dışarı daima nasıl çıkacak? Pozitif diye çıkacak. O yüzden. Kuralı anladıysak şimdi başlayalım. Çarpımları bakın burası, toplamları burası. Büyüğü başa yaz, küçüğü yanına yaz, karekök içine al, artı ise artı, eksi ise eksi. Şimdi başlayalım. iki değilse burası da ikileyeceğiz. Şimdi bakalım çarpımları altı, toplamları beş. üç ile iki, büyüğü başa yaz, arada artı var. Küçüğü yanına yaz. Artı. Bunun arası eksi olduğu için bu da kök üç eksi kök ikidir. Kök ikiler gitti. Cevabımız iki kök üç olarak bulundu. Şimdi bakın burada dört var. iki yok. İkileyeceğiz önce. Şunu unutma. Bu dördü iki çarpı iki diye yazarsam ikinin birini içeri atacağım. ikinin biri içeri nasıl girer? dört diye girer. Burası on iki olur. Artı. Bunu da eşleniyle çarparsam iki kök iki bölü iki olur. Çarpımları on iki, toplamları sekiz. Kim onlar? altı ile iki. altıyı başa yaz. Eksi. Arada kök iki. Artı. Şu ikiler gitti. Burası da kök iki. Eksi kök iki ile de artı kök iki birbirini götürdü. Cevap kök altıdır. Soru üç. Bakın bunu yine ikileyeceğiz. ikinin birini içeri atacağım. yedi artı ikinin biri içeri nasıl girer? dört diye girer. on iki olur burası. Çarpı dört eksi iki kök üç. Şimdi başlayalım. Çarpımları on iki, toplamları yedi. Kim onlar? dört ile üç. dördü başa yaz. Artı kök üç. Şurayı da iki parantezine al. iki eksi kök üç. Şu nedir? iki artı kök dört ikidir. iki artı kök üç. Şuradaki ikiyi başa al. iki eksi kök üç. iki eksi kök üç ile iki artı kök üç birbirinin eşleniğidir. O da nasıl çıkar? ikinin karesi eksi kök üçün karesi dört eksi üçten birdir o da. iki kere bir iki. Gelelim buna. Bakın formata uygun. Çarpımları yedi, toplamları sekiz. Kök yedi ile birdir. Kök yedi artı kök bir olur burası. Bölü kök iki çarpı bir artı kök yedi. Hatta şurayı kök yedi artı bir parantezine alabilirim.
Çünkü şurada iki tane kök yedi artı bir var. Kök yedi artı bir parantezini alırsam burada kök iki kalır, burada bir kalır. Şu kök yedi artı birler gider. Şurayı uyaran olabilir. Düzgün yazalım. Kök yedi bir dışarıda çünkü. Kök yedi artı bir parantezini alacağız. Evet. Şimdi bunlar sadeleşir. Ne kaldı? bir bölü kök iki artı bir. Onu da eşleniğiyle çarpalım. Kök iki eksi bir paydayı rasyonel yapmak için. Kök iki eksi bir bölü iki eksi birden bir. Cevap kök iki eksi birdir. Soru beşe bakalım şimdi. Sanki böyle iç içe zor gibi duruyor. Değil. Bu sefer bakın beş eksi kök içinde on üç. Şu kök kırk sekiz nedir? dört kök üçtür. Ama biz buraya ikileyeceğimiz için iki kök on iki diye yazabiliriz. Formata uygun yazmak için. Eşitmiş kök A eksi B'ymiş. Bakın şu ifade bizim tanıdığımız ifade. Çarpımları on iki, toplamları on üç olan iki sayı kimle kim? on iki ile bir. Şimdi ne yapacağım? on ikiyi başa yazacağım kök içinde. Kök on iki. biri de yanına yazacağım. Artı kök bir, o da birdir. Devam edelim. Şimdi ne oldu? Ee, beşten bir çıktı. dört eksi kök on iki. O da iki kök üç. Güzel. Bakın yine bildiğimiz formata geldi. Çarpımları üç, toplamları dört. üç ile bir olacak değil mi? Yani kök üç eksi bir olur. Eşittir kök A eksi B. Buradan A üçtür. B de birdir. A artı B toplamını soruyor. Cevap dörttür. Soru altı. Yatay ve dikey doğrultuda birer birim aralıklarla oluşturulmuş noktalar ile bu noktalardan bazıları adlandırılarak yandaki şekilde gösterilmiştir. B noktasındaki evinden yola çıkan Erdal en kısa yolu kullanarak bu kadar yol aldığında, önce bunu bir ayarlayalım. Çarpımları seksen, toplamları yirmi dört. yirmi ile dört. Yani kök yirmi artı kök dört olur. O da iki kök beş artı iki olur. Bu kadar yol alarak K L M N doğrultusunda bir yere ulaşmıştır. <clears throat> Bu doğrultuda bir yere ulaşmış. Bakın. Bir artı iki birim geldiği için bakın. Şöyle bir iki birim var değil mi? Bir de iki kök beş gelmiş. Bakın şurası iki kök beştir. Neden? Şurası ikidir. Burası dörttür. Pisagor yaparsak arkadaşlar şurası Pisagor teoreminden iki kök beş. Şurası da iki birimdir. Bize neyi soruyor? Buna göre A noktasındaki evinden yola çıkacak olan Ceyda'nın Erdal ile buluşması için en az kaç birim yol alması gerekir? O arkadaşımızın da bakın A noktasından yola çıkıp M'de buluşacaklar ya. En kısa yol burası değil mi arkadaşlar? Şurası kaç birim? Bakın üç birim. Şurası kaç birimdi? iki birim. Şuraya da x diyelim, Pisagor yapalım. X kare eşittir üçün karesi artı ikinin karesi. X kare eşittir dokuz artı dörtten x kare on üç. X de buradan nedir? Kök on üç birim yol alması gerekir diye söyleriz.